Selamun aleyküm dostlarım. Yeni bir Clash of Clans videosuna tekrardan hoş geldiniz. Şöyle kapak fotoğrafından falan gördünüz. Bugün ligin 3. günündeyiz. İnşallah karşımdaki köyü şu anda görüyorsunuz. İnşallah bu saldırıyı yaptığım zaman bir tane saldırımız kalmış ve benim saldırım kaldı. İnşallah saldırımı tamamladığım zaman 3 yıldız aldığım zaman 45 yıldızla, yani bildiğiniz bütün günü fullledik, bütün köyleri fullledik. 45 yıldız aldığım zaman inşallah savaşı da tabii ki, daha doğrusu 3 yıldız aldığım zaman savaşı 45 yıldızla kapatacağız Allah'ın izniyle. Unutmadan da videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da kanalıma halen abone değilseniz bu tür içeriklerin devamı için ve diğer farklı içeriklerin devamı için kanalıma abone olmanızı tavsiye edebilirim. Şimdiden de desteğiniz için teşekkür ederim. Tamamdır, çok fazla oyalanmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Şöyle rakip biraz düşük geldi. Nasıl düşük geldi? Mesela şöyle göstereyim. En sonda bir tane belediye binası kaç lan bu? 4 belediye binası 4 var. 4. seviyede bir belediye binamız var. Şöyle ortalara gelmek istiyorum. Şöyle açılsın bir. Tamam, buralarda 9'lar falan var. Yanlış bilmiyorsam öyle olmalı. Şöyle şuna bir bakmak istiyorum. Mesela 8. belediye 13 mü? Tamam, 12 var bir tane burada. Mete saldırmış. Buradan Mete'ye selam olsun. Şöyle burada 4. köye bakmak istiyorum. 15 mi 14 mü? Tamamdır. Burada bir tane mesela Max'a yakın. Max da diyebiliriz. Bir tane belediye binası 14'ümüz var. Yanlış bilmiyorsam bir tane Batuhan'ın karşısında, buradan Batuhan'a selam olsun. Batuhan'ın köyünün karşısında bir tane belediye binası 17 olmalıydı. Tamamdır. Düşük bir belediye binası 17 zaten. Şimdi benim karşımda belediye binası 15 var. Dandik dündik değil galiba. Tam bilmiyorum. Tamamdır. Savunmalar falan maxlanmış ama duvarları belediye binası 14'ten kalma. Uzatmadan bu arada başlamak istiyorum. Bir like bırakmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Yani 45 yıldız yaptık. Videoya bir tane like bırakılır yani. Tamamdır. Bakmak istiyorum. Tamam. Klan kalem dolu. Güç kahraman iksiri bu arada kullanacağım. Riske atmaya gerek yok abicim. Riske hiç atmayalım. Tamamdır. Güç kahraman iksirimiz okey. Hayvanlar okey. Büyüler okey. Klan kalesi okey. Tamamdır o zaman. Ekipmanlarım da okey. Saldır diyeceğim, gidecek o zaman. Geldim şuraya. Tekrardan gözcülük yapalım. Bu arada plan falan yapmadım. Şimdi plan yapacağım. Saldırımı nereden başlatacağım konuda. Ne yapalım? Bakıyorum şöyle. Belediye binası aslında ağır savunmalar falan. Klan kalesi nerede? Klan kalesi tamam şurada. Bir tane burada teklimiz var. Bir tane burada teklimiz var. Tamamdır. Ben şu kaya sıçar taraftan başlayalım. Ondan sonra sonrası Allah kerim diyeceğim. Ne kadar ilerleyebilirsek ilerleyelim. Zaten buradan 3 yıldız alamazsak oyunu falan silelim yani. Büyük koruyucu havada. Şampiyon şöyle şurada. Bir tane görünmezliği çaktım ve kaya saçarımız ilk vuruşunu yaptı. Şöyle bir tane daha görünmezlik. Güzel bir zamanlamada. Kaya saçar görünmezi yaptık ama olsun. Alacağız onu da. Bir tane daha görünmezlik. Topu alalım. Tamamdır. Bir tane daha görünmezlik. Güzel bir zamanlama diyebiliriz.
Tamamdır. Tekliye kilitlendik. Bir tane daha görünmezlik. Tekliyi görünmez yaptım ya. Tamamdır, sorun değil. Bir tane şöyle görünmezlik. Tamamdır. Tekliyi görünür yaptık yeniden. Bir tane daha görünmezlik. Okçuyu ondan sonra hava savunması. Aynen tahmin ettiğim gibi. Hava patlatıcı. Şöyle X aynı falan da alalım. Belediye binasına kilitlenirse daha iyi olurdu bizim için. Şöyle bir tane daha yolladım. Şampiyoncuğum, canım benim. Belediye binasına kilitlensen olur mu acaba? Bak kraliçe hop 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 hop. Kraliçeye bak kilitlendi. Tamamdır olsun, kraliçeyi de alalım. Şöyle okçu kulesini alıp tamamdır. Şampiyonu şöyle çektim. Buradan barbar kralı attım. Buradan kraliçeyi attım. Ana ordu olarak bir tane ejder şuraya. Ejderler şöyle şuradan balonlar, ejder biniciler, kaya balonu, büyük koruyucu. Arkada şampiyon biraz gecikmeli olarak gidecektir diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Barbar kralla kraliçe üst tarafta takılsınlar yavaş yavaş. Sorun yok. Bizim ana ordu da zaten kompartmanı temizliyor. Yani el harfi yaptığımız zaman kompartmanı bam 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 temizliyoruz. Bugün video birazcık aslında saat kaç şu an bir bakmak istiyorum. Saat tamamdır. Bugün video biraz geç geliyor olabilir. Büyük koruyucunun yeteneğini şöyle şu noktada kullandım. Şampiyonu şu noktada sahaya sürdüm. Barbar kralımız nerede? Barbar kralın yeteneğini şöyle iki kompartman açılsın. Kraliçe ilerlesin. Şöyle yeteneğini kullandım teklide. Güzel bir şekilde dev devimiz geldi. Tamam. Güzel bir şekilde zaten buradan da 3 yıldızı aldık. Şampiyonun yeteneğine bile gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi günü de 45 yıldızla kapattık. Şimdi bakalım durumlar ne? Videomuz o kadar da uzun olmayabilir bu arada. 15 saldırı, 45 yıldız. Kasap döner, sap döner, gün gelir hesap döner diyorum. Neden? Birinci, ikinci günün saldırısını kaybettik ama üçüncü günü 45 yıldızla tamamladık. Şöyle bakmak istiyorum. Kurdish Clan, tamam. Kurdish Clan geldim şuraya. Savage klanı 42 yıldız atmış mesela. Arabikler 45 yıldız atmış. Biz de 45 attık. Bakalım ne oluyor yani. Şimdi yüzdemize bu arada bakma. Yüzdeye derken şeye bakmak istiyorum. Listeye bakmak istiyorum. Şimdi 101 yıldızdayız. Savage klanı 102 yıldızda ama bizim yıkım yüzdemiz 3755. 5. sıradaki klanın yıkım yüzdesi 3369. Yani biz daha fazla yıkım yüzdesi almışız daha doğrusu. Ama bir tık yıldızları azalmışık yani şöyle söyleyeyim, azaldık. Sağlık olsun diyeceğim. Bugünü zaten güzel bir şekilde kapattık. Şöyle şuna bakmak istiyorum. 24 15 Indian Boys klanı alsa savaşı tabii ki de bizim üste çıkma şansımız olacaktır. Neden? 10 yıldızımız da bonus olarak gelecektir ama sanmıyorum.
Birincilik, ikincilik yani lig çıkamayacağız büyük ihtimalle. Şöyle görüyorsunuz 102 yıldız, 121, 128, 134. Bir de 148 yani vaziyetler şöyle söyleyeyim birazcık sıkıntılı olduğu için sanmıyorum bu lig çıkacağımızı. Ama inşallah gelen yani önümüzdeki ligde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yıldız kaybetmemeye çalışacağım. Hesapları toparlamaya çalışacağım tabii ki de. İster savunmalar olsun, ister ağır savunmalar olsun, ister diğer savunmalar falan olsun, kahramanlar olsun, herolar olsun. Bunlar da elimden geldiği kadar toparlamaya çalışacağım. Tamamdır. Bugünü de zaten 45 yıldızda şöyle 10 yıldızda bonus gelsin diyelim. 55 yıldızı kapattık diyeceğim. İnşallah başka ne yapacağız? Başka zaten bugün bir şey yapmayacağız. İstedim ki kısa bir videoda olsun bugün. Başka da zaten yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada klanımı şöyle göstereyim. Soranlar var. Klanımın etiketini şu an görüyorsunuz. Klan tamamen bana aittir. Ben klanı kendi bir seviyeden açtım. Başlarda biliyorsunuz benim old izleyicilerim bu arada bilir. Başlarda benim 11 tane hesabım vardı. O hesaplarla kasmıştım. Daha sonra arkadaşlar sağ olsun geldiler. Klan savaşları falan yaptık. Şimdi de klan savaşları, klan oyunları, lig savaşları, başkent saldırıları falan yapıyoruz. Bildiğiniz güzel bir şekilde relax bir klanım var. İsterseniz buyurup gelebilirsiniz. Ama liglere belediye binası 14 orta şekerlinin üzerinde hesabınız varsa buyurup getirebilirsiniz. Zaten getirin. Klan savaşları falan yapıyoruz. 11, 12, 13 falan. Şöyle 14'te olmasına bakmayın. Bunu düşüreceğim. Ama liglerde belediye binası 14 hesaplar lazım. Neden? Görüyorsunuz. Sıkıntı yaşıyoruz zaten. Kristal 2 ligindeyiz. Kristal bile 1'e daha doğrusu kafa atalım. Orada takılalım. Usta ligde bizim işimiz yok diye düşünüyorum. Zaten oraya çıkarsak kafamıza vura vura oradan bizi Kristal 1 ligine atarlar, indirirler diye tahmin ediyorum. Tamamdır dostlarım, zaten bugünün de saldırısını yaptık. Birazcık dandik video oldu ama dandik de olmadı. Neden? 45 yıldız var. İlk günün acısını şöyle ilk gün biliyorsunuz lanetli başlamıştı. Öyle bir video da atmıştım. İlk günün laneti ama artık bugün toparladık diye düşünüyorum. Tamamdır, videoyu da yavaştan kapatmak istiyorum. Çıkmadan önce videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ayrıca da kanalıma halen abone değilseniz bu tür ve diğer Clash of Clans içerikleri için kanalıma abone olmanızı tavsiye edebilirim. Bu arada yine soranlar var. Abicim kardeşim videodan haberdar olamıyorum. Video atıyorsun 3 saat sonra video bana geliyor. Şimdi ne yapıyorsunuz? Abone ol butonu var orada. Abone oluyorsunuz. Abone ol butonunun yanında bildirim butonu var. O bildirim butonunu tümüne çekiyorsunuz. Ben video attığım gibi anında size bildirim geliyor. Kontrol etmediyseniz de kontrol edebilirsiniz. Bildirimi tüm olarak yaptığınız zaman ben videoyu kanala attığım gibi bam diye size bildirim geliyor. Videoyu da ilk izleyenlerden oluyorsunuz. Zaten kıyak falan videolar da yapıyorum arada. İlk izleyenlerden ve yararlananlardan olmak istiyorsanız tabii ki de bildirimleri tüm olarak ayarlayabilirsiniz. Tamamdır. Yeteri kadar bence reklam yaptım. Yavaştan videoyu kapatalım. O zaman inşallah daha doğrusu yarınki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok dikkat ediyorsunuz. Allah amanında oluyorsunuz. Yine konuşamıyorum bak videonun sonunda arkadaş. Allah amanında oluyorsunuz. İnşallah yarın görüşürüz diyorum. Bay bay.